Herkese merhaba. Yeni bir hafta, yeni bir konukla karşınızdayız. Bugün sürpriz bir konuğumuz var. Sizlerle olacak. İşinde çok başarılı, vizyonel, güvenilir, emekçi ve çok başarılı bir kadından bahsedeceğiz. Siz onu kısa kes mahlasıyla biliyorsunuz. Sevgili Serap Aykut.
<laughs> Hoş geldik.
<laughs> Hoş bulduk.
<laughs> İşin kolayına kaçmak bu olsa gerek. Oh ne güzel bir başlangıç.
Oldu. Güzel oldu, değişik oldu.
<laughs> Hep girişlerde takınıyorum çünkü.
Ben işte orayı es geçmek için biraz... <laughs>
<laughs> Buradan devam edelim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Sefalar getirdin.
Çok teşekkür ederim.
Koltuk dışında burada da görmek müthiş, heyecan verici. Bütün hayranlarının gözüyle bugün sana bakacağım.
Ah, çok teşekkür ederim. <laughs> Çünkü onların da gördüğü şey aslında senin emeğinin bir parçası. İyi ki tanıştık.
Çok küçük.
Çok güzel açılışta söylediğim şeyler aslında çok da yerinde olan <laughs> şeyler.
<laughs>